İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak, hey. Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak, hey. İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak, hey. Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak, hey. İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam? Olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak, hey. Olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak.
İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak.
İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam? Olur mu hiç üç yanak? Dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç yanak? Dön de aynaya bak.
İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam? Olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey, iki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey. İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam? Olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak.
İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak.
İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam? Olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak.
İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam? Olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak, hey. Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak, hey. İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak, hey. Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak, hey.
İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam? Olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak.
İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam? Olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak.
İki elim, iki kolum, bacaklarım var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Her insanda bir burun, bir de ağız var. Sen hiç gördün mü üç kulaklı bir adam? Olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç kulak, dön de aynaya bak. İki kulak, iki yanak, bir de başım var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Gözlerimde kirpiğim, saçlarımda var. Sen hiç gördün mü üç dudaklı bir adam? Olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç dudak, dön de aynaya bak.
İki gözüm, iki kaşım, parmaklarım var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. İnci gibi dişlerim, bir de çenem var. Sen hiç gördün mü üç yanaklı bir adam? Olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak. Hey, olur mu hiç üç yanak, dön de aynaya bak.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor.
Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Hep yakın ol bize, yıldız kalsın geride. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Her gece gökyüzü kapkaranlık oluyor. Dağlara, kırlara bir sessizlik doluyor. Lay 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 lay. Lay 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 lay.